Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz altmış iki yüz altmışta bulunan kesir problemleri test iki ile karşınızdayız. on bir adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Başlayalım. Hangi sayının bir bölü ikisi ile bir bölü üçünün toplamı ondur demiş. Hemen burada şöyle bir oyun yapacağız. X diyebilirim. Sıkıntı değil. Ama bir kesir problemiyle karşı karşıyayım. Hem ikiye hem üçe bölünebilen bir sayı olmasını tercih edeceğim. O yüzden iki ve üçün katı iki çarpı üçten altı. Hangi sayı dediği için o sayıya altı x diyorum. Yani sayımız ne olsun? altı x olsun diyoruz. altı x'in bir bölü ikisi artı altı x'in bir bölü üçünün toplamı onmuş. Hemen sadeleştirmemi yapıyorum. üç, iki. üç x ile iki x toplarsam beş x ondan x ne geliyor buradan? iki. Sayımız zaten altı x'ti. altı ile ikiyi çarptığımda on iki. Doğru cevap A seçeneği olur deriz. Gelsin iki. Yukarıda kabın içine bırakan levha şekildeki gibi dengede durmaktadır. Levhanın turuncu ve yeşil bölmeleri birbirine eştir. Buna göre levhanın batan kısmının batmayan kısma oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Batan kısmının batmayan kısmı oranı. Yani şuradakinin şu parçayı düşünecek olursam sanki iki katından biraz fazla gibi gözüküyor. Yani şunların olma ihtimali yok zaten. Bunlar basit kesir. Birden küçükler. Bunlar değil. Bir olsa tam ortada olması gerekir. Şimdi on bölü üç olsa yukarıdaki parçanın üç katı. Yani üç katından fazla olacak. Bu biraz mümkün değil gibi. Yani şu, mesela beş parçaya bölsek iki parça olsa burada yedi bölü üç olup olabiliyor. Yani yedi bölü üç bence olur. Şunu beş parça gibi düşün. Şuraya iki, buraya da üç parça gibi düşünecek olursak olur. Çünkü buradaki kısım üstteki kısımdan biraz daha az. Ama bu on bölü üçün olması için yani bir beş, bir beş daha olmalı. Bir de yukarıda e, yani beş beş olmalı. Bir de yukarıda üç parça daha kalmalı. Yani burada on üç parçalık bir sistem olmalı ama bu biraz mümkün değil gibi gözüküyor. Yani cevap Denizli'dir deriz. Gelsin üç. Bir manifaturacı şekil birdeki top ipliğin iki bölü beşini satınca şekil ikideki top iplik kalıyor. Şekil ikideki top ipliğin bir bölü üçünü satınca şekil üçteki top iplik kalıyor. Top ipliklerin üzerinde metre cinsinden uzunluk değerleri verilmiştir. Buna göre şekil birdeki ipliğin ilk durumda kaç metre satılmıştır? Şimdi bak, kesirde bakacağın yerler şurası. beş, üç. beş ile üç hemen çarpıyorsun on beş. Yani burada top ipliğe, top ipliğe on beş x diyoruz. on beş K diyelim. Çünkü x'i kullanmış.
on beş K dedik. Yani burada x on beş K. iki bölü beşini satıyorum. iki bölü beşini sat. on beş K'nın iki bölü beşini satarsan altı K satar. O zaman buradan on beş K'dan altı K'yı çıkarttığımızda dokuz K olur. Yani Y de dokuz K. Sonra bunun bir bölü üçünü satmışız. dokuz K'nın bir bölü üçünü buluyorum. üç K. O zaman burası da dokuz K eksi üç K'dan altı K. Burada biraz aşağı çekelim. İlk durumda kaç metresi satılmış demiş arkadaşlar. İlk durumda satılan zaten burada ne? altı K. E biz altı K'yı kaç bulduk? sekiz. O zaman cevap altı K satılmış, yani sekiz. C seçeneği doğru cevap olacak deriz. Çünkü buradan buraya altı K satmışız. Zaten altı K'yı biz kaç olarak bulduk? sekiz olarak bulduk. Gelsin dört. Bir otomobil gideceği yolun önce iki bölü üçünü, sonra tüm yolun bir bölü dördünü gidince geriye beş kilometre yolu kalıyor. Buna göre otomobilin gideceği yolun tamamı kaç kilometredir demiş. üç ve dört. Hemen çarpıyorum. üç kere dört on iki. Yola on iki x diyorum. Direkt mantık bu. Önce iki bölü üçü. on iki x çarpı iki bölü üç. Şöyle yazalım. Ne geliyor? Sadeleştirdiğimizde sekiz x. Sonra tüm yolun bir bölü dördü. on iki x çarpı bir bölü dört kalan dememiş. Şuradan üç x. O zaman sekiz x artı üç x on bir x gidilen. Zaten yol kaç x'ti? on iki x'ti. on bir x'i gittiğimize göre x kalan x'in de buradan beş kilometre olduğunu söyleyeceğiz. Yolun tamamı on iki x'ti arkadaşlar. on iki x on iki ile beşin çarpımından altmış. Cevabın E seçeneği geldiğini söyleyebilirim. Bakın kesir problemi anladın mı? Payda. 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 Evet, hadi bakalım. Gelsin beş. Zeynep kalemine taktığı yetmiş milimetre kalem ucunun üç bölü yedisini kullanmış, yirmi milimetresini ise kırmıştır. Buna göre kalemin içinde kalan ucun uzunluğunun tüm ucun uzunluğuna oranı kaçtır? üç bölü yedisini kullanalım. Çarptık. otuz milimetre kullanılmış. Kırılmış. otuzda yirmiyi toplarsak elli milimetre gitmiş diyebilirim. O zaman kalan yetmişten elliyi çıkarttığımda yirmi milimetrede kalan olmuş olacak. Kalan ucunu uzunluğu yirmi milimetre. Tüm uç yetmiş milimetre. Milimetreler ve sıfırlar gidince cevap iki bölü yedi. B seçeneği doğru cevap olarak gelir deriz. Gel bakalım altı. Ela aşağıda gösterilen çantasının iki ayrı gözünün fermuarlarını farklı miktarlarda açmıştır. Üst fermuarın bir bölü sekizi ve alt fermuarın bir bölü altısı kapalı kalmıştır. Alt ve üst kısımda fermuarların kapalı kalan bölümlerin uzunlukları farkı iki santimetredir. Buna göre fermuarlı bölgelerden birinin tamamı kaç santimetredir demiş. Payda, payda, payda. sekiz ve altı. yirmi dört x diyebilirim sanki. Burada fermuara ne diyelim? yirmi dört x.
Üst fermuarın bir bölü sekizi kapalı kalmış. Kapalı kalan yer şurası bakın. Açıldığına göre şurası kapalı kalan yer. bir bölü sekizi yirmi dört x çarpı bir bölü sekiz üç x. Alt fermuarın bir bölü altısı yani şurası. yirmi dört x çarpı bir bölü altı dört x. Bunların farkı iki santimmiş. dört x eksi üç x yani x eşittir iki. O zaman bir fermuara biz tamamını kaç x demiştik? yirmi dört x. yirmi dört ile ikiyi çarptığımızda kırk sekiz santimetre. Doğru cevap da C seçeneği olacağını söyleyebiliriz. Mantık bu. Gel bakalım yedi. Bir otoparka sabit sayıda araç park edilebilmektedir. Otoparkta belli bir sayıda araç varken parka yirmi beş araç gelirse otoparkın yarısı doluyor. Son durumda otoparkın dolması için başlangıçtaki araç sayısının sekiz bölü üçü kadar araç otoparka gelmelidir. Buna göre bu sürede otoparkta araç çıkmadığına göre otoparkta başlangıçta kaç araç vardır demiş. Şimdi otoparkta belli sayıda araç var. yirmi beş araç gelirse yarısı doluyor. Son durumda otoparkın dolması için başlangıçtaki araç sayısının sekiz bölü üçü kadar araç otoparka gelmelidir demiş. Yani yarısı dolduktan sonra son durum dediği bu herhalde. Şimdi sekiz bölü üç payda üç ya. Ben ilk araç sayısını üç x olarak kabul ediyorum. Yani üçler götürsün birbirini, rahatlayayım ben o kesirden kurtulayım diye. Şimdi o zaman üç x'in sekiz bölü üçü dediğimizde sekiz x araç yarısı olmuş oluyor. Değil mi? Çünkü benim elimde üç x vardı. yirmi beş araç geldik. Bu yarısına eşit olacak. E zaten geri kalan araç kadar sekiz x daha geldiğinde doluyorsa bunun sekiz x'e ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. At üç x karşıya. yirmi beş eşittir beş x. Böl beşe x buradan beş geldi. Başlangıçtaki araç sayımız bizim zaten şey değil miydi? üç x değil miydi? üç x'ti. üç çarpı beşten de on beş cevabında A seçeneği geldiğini söyleyebiliyorum. Salladım bile. Gelsin sekiz. Bir girişimci bir kenarı bin metre olan kare şeklindeki düz bir arazinin tamamına bir kenarı on metre olan kare şeklindeki güneş panellerini birbirine yapışık olacak şekilde yerleştiriyor. Bu araziye yağan dolu nedeniyle güneş panellerinin iki bölü beşi kırılıyor. Buna göre bu panellerden sağlam kalanların sayısı kaçtır? Alan mantığı bize burada işimizi görür. Şimdi kenarı bin metre olan bir şöyle düşün. Karemiz var. Şunlar bin metre ve sen şurada kenarı on metre olan güneş panelleri koyuyorsun. O zaman bin çarpı bin bu karenin alanı bölü on çarpı on bir güneş paneli olmuş olacak. Şuradan iki sıfırı götürdüğümüzde on ile bini çarparsak on bin panel yapılmış. iki bölü beşi kırılıyorsa arkadaşlar geriye üç bölü beşi sağlam olmak zorunda. Hemen on binin üç bölü beşini bulduğumuzda sadeleştirelim. iki bin kalır. iki bin ile üç bini çarptığımızda altı bin cevabı doğru cevap olarak gelir deriz. Mantık bu. Gelsin dokuz. Vedat otuz yedi santimetrelik birer teli ayrı ayrı bükerek aşağıdaki düzgün çokgenleri elde ediyor. X ve Y çokgenlerin birer kenar uzunluğu olmak üzere X bölü Y oranı kaçtır? Şimdi burası kaçgen? Beşgen. otuz yedi santimetrelik birer teli. Yani X otuz yedi bölü beşgen olduğundan dolayı burası düzgün beşgen, daha doğrusu. Düzgün beşgen olduğundan dolayı otuz yedi bölü beş. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası da düzgün kaçgen? Sekizgen. O zaman Y de otuz yedi bölü sekiz. Benden X bölü Y istemiş. Tamam diyoruz. otuz yedi bölü beşi otuz yedi bölü sekize böleceğiz. Bölme nasıl yapılıyor? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. otuz yediler gidince cevabın sekiz bölü beş D seçeneğinin dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı olur deriz. Mantık bu. Gel bakalım on. Şekildeki eşit ölçekli silindir şeklindeki sürahinin içine beş bardak su döküldüğünde ölçekte iki sayısı görünüyor. Demek ki burası kaç bardakmış? beş bardak su. Buna göre sürahinin dört bölü beşinin dolması için sürahiye kaç bardak daha su dökülmelidir? Daha. Bak. Kaç bardak daha? Daha, daha, daha. Şimdi dört bölü beş on parça. on parçanın dört bölü beşini bulduğumuzda sekize gelecek arkadaşlar. Yani şuraya gelecek. iki parçadan sekizin içinde kaç tane var? dört tane var. Şöyle ayıralım. bir, iki, burada üç tane iki var. O zaman üç ile beşi çarptığımızda on beş bardak daha su dökülmeli. Doğru cevap da B seçeneği olacak. Toplamda en alttan itibaren yirmi bardak dökülecek. Çünkü her ikiye beş düşüyorsa sekize yirmi düşer. Ama bendeki şu kısımdaki suyu istiyor. O zaman üç ile beşi çarpmam yeterli. Ve ikinci testin son sorusundayız arkadaşlar. Uzun bir soru. Aşağıda verilen sayı doğrularıyla aynı doğrultuda bulunan katlanmış kısmı kapalı olan bir pipet şekil birde, bu pipetin katlanmış kısmı açıldıktan sonraki hali ise şekil ikide gösterilmiştir. Şekil birdeki pipet açılınca pipetin uzunluğu bir bölü üç oranında artmaktadır. Buna göre şekil ikideki pipetin uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi buradaki uzunluğumuz zaten dikkat edersen burası üç, burası A. Burası A, burası da üç bölü iki.
Pipetin uzunluğu bir bölü üç oranında artıyormuş. Yani bir bölü üç oranında artmak demek bir ile bir bölü üçü topladığımızda dört bölü üç katına çıkıyor anlamında. Neyin? A artı üç bölü ikinin dört bölü üç katı. Aslında kendisi ve bir bölü üçünü ben bir adımda yapmış oldum burada. A artı üçe ne olmak zorundaymış? Eşit olmak zorundaymış. Ne yapacağız? İçler dışlar. üçü burayla çarpacağım. dördü de içeri dağıtıyorum. dört A artı dört çarpı üç bölü iki. üç A artı dokuz gelecek. Şunu şunu sadeleştiriyorum. üç A'yı bu tarafa atınca A. Şöyle yapalım. Hızlı gittim biraz. Kendimi tutamadım. Şimdi üç A'yı bu tarafa atınca dört A eksi üç A. iki kere üç altıyı bu tarafa atınca dokuz eksi altı. A da buradan üç geldi. Şekil ikideki pipetin uzunluğu A artı üç olduğundan üç ile üçü topladığımızda altı. Cevap da D seçeneği gelecek deriz. O bir bölü üç oranında artması demek o bire sen bir bölü üç ekliyorsun anlamında. Buna dikkat et. Evet arkadaşlar, Matematik Feneri ile kesir problemleri test ikiyi bitirdik. Bir tane daha problemimiz var. üçte görüşmek üzere. Bay bay. Sonra yaş problemleri geliyor. Hmm, bay bay.